Biraz aşağı git. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2300 rakımda, şöyle gösterirse arkadaşımız, 2300 rakımda ışkın topluyoruz. Evet, uzaktan belki çok yorucu bir şey gibi geliyor ama gerçekten muhteşem bir lezzet, muhteşem bir doğa. Burada olan muhteşem bir tad var. Yani dağ muzu deniyor tabi, bilmeyenler için diyor. Ama bilenler bunu biliyor zaten, hani dağ ışkını çok lezzetli. 2300-2400 rakımlarda olan bir şey. Kardan hemen sonra oluyor. Ondan sonra bir hafta içinde zaten tükeniyor. Yani bir hafta içinde. Şunları göstereyim size. Bu muhtemelen bir 3 gün önceki ışkın. Önceki ışkın ve yani yenmiyor artık hani. Kartlaşmış bu. Zamanı geçmiş. Ama rakım yüksek olduğu için tabii yeni olan ışkınlar da var. Şöyle daha şu şekilde pötürlenmemiş. Bunlar artık çiçek açmış. Yaşlanmaya doğru artık gidiyor. Tohumlanıyor, dağılıyor. Bu henüz açılmamış çiçek. Bakıyorsunuz. Şöyle daha çiçekleri açmamış. Bunlar da çiçekleri bu şekilde olduğu zaman işi bitiyor yani deyim yerindeyse. Ama şu anda şöyle söyleyeyim. Tazeliği buradan anlaşılıyor. Ben Abdüselam Bey, şöyle size göstereyim. Bu şekilde soyuluyor. Taze bir ışkın. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Son derece taze ve sulu. Yani su ihtiyacınızı bile bu ışkınlardan giderebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzeti var. 2 gün kaldığı zaman suyu çekiyor. Dolayısıyla bunu hazır alıp tüketen insan bunun kıymetini ya da tadını çok fazla anlayamıyor. Çok fazla alamıyor. Bunu tadını almak için böyle koparıp olduğu yerde yiyeceksiniz ya da aynı gün içinde 1-2 saat içinde tüketilmesi gerekiyor. Buradan sevgilerle.